Söz veriyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım, değerli bakanlarım, kıymetli Genel Başkan Vekilim, değerli basın mensupları, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Depremin ilk anından itibaren Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde tüm kurumlarımız, kuruluşlarımız plan çerçevesinde görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye devam ediyor. Bu sabah da yine AFAD koordinasyonunda toplantılarımızı yaptık. Ardından sizlere, aziz milletimize mevcut durumu şeffaf bir şekilde paylaştık ve toplantının ardından da sahaya geçmek ve arkadaşlarımızla mevcut durumu yerinde tespit edip inceleme fırsatı bulduk. Ben yaşadığımız deprem sebebiyle bir kez daha tüm İstanbullu hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Kıymetli İstanbullular, ben hemen vatandaşlarımızdan gelen ihbarlar ve ekiplerimizin çalışmalarına dair İstanbulluları bilgilendirmek isterim. Mobil araçlarımızla, sahadaki tüm ekip ve ekipmanlarımızla İstanbul'un hemen hemen her noktasında arkadaşlarımız yoğun bir şekilde sahada çalışmalarını yapıyor. Şu ana kadar İstanbul, Bursa, Balıkesir, Tekirdağ ve Yalova'daki vatandaşlarımızdan toplamda bin yedi yüz elli altı hasar ihbarı aldık. bin yedi yüz elli altı ihbar aldık ve İstanbul'daki ihbarların yaklaşık yüzde sekseni Avrupa yakasında toplanıyor. Yüzde yirmisi Anadolu yakasında, yüzde sekseni Avrupa yakasından. En çok ihbar gelen ilçelerimizden ilk üçü Avcılar, Esenler ve Bahçelievler ilçelerimiz. Bu ilçelerimizden diğer kalan ilçelere nazaran daha fazla yoğun ve ta-, e, talep geldi. Bir fiil hem oradaki kaymakamlarımızla, Afet Koordinasyon İlçe Müdürlüklerimizle irtibat halinde süreci yürütüyoruz. Bu ihbarların bin dört yüz altmış yedisinde herhangi bir yapı hasarı oluşmadığını gördük. Bu deprem sebebiyle herhangi bir yapı hasarı oluşmadı ve toplamda seksen üç binamızın bugüne kadar gelen talepler doğrultusunda az hasarlı olduğunu tespit ettik.
Sabah da ifade ettim. Hasar tespit ekibimiz, personelimiz İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde dokuz yüz altmış üç mahallesinde eş zamanlı olarak saha çalışmalarına süratle devam ediyor. Ekip sayımız bir taraftan artıyor ve Anadolu'nun dört bir yanından İstanbul'daki bu tespiti yapmak için tüm arkadaşlarımız yine gelmeye devam ediyor. İstanbul'umuzdaki yirmi sekiz bin beş yüz otuz sekiz kamu yapısına dair tespitlerimiz devam ediyor. otuz altı öğrenci yurdumuzla ilgili tespitleri yaptığımızı, bu yurtlarda herhangi bir risk bulmadığımızı ifade etmiştim. Şu anda arkadaşlarımız hastanelerimizi de hızlı bir şekilde tarıyor. Bir taraftan vatandaşlarımızdan gelen talepleri incelerken diğer taraftan da kamunun yoğun bir şekilde kullandığı alanları hem ilgili bakanlıklarımız hem de bizler yerinde tespit etmeye çalışıyoruz. Şunun altını özellikle ifade etmek gerekirse, bu yapmış olduğumuz hasar tespit çalışmasından çıkan sonuçlar önceden bu yana sayılarını sürekli paylaştığım İstanbul Risk Tespit Raporumuzu güncelleyecek. Bu bizim için gerçek bir veri olacak. Ve yapacağımız tüm dönüşüm projelerine de altlık teşkil edecek, temel teşkil edecek ve bu manada tespitlerimizi İstanbul adına, İstanbulluların geleceği adına çok çok önemsiyoruz. Burada aldığımız, sahadan aldığımız verileri ilçe ilçe, mahalle mahalle inceleyeceğiz ve gerçekten bir alanda yoğunlaşmış mı? Orada zeminle ilgili, binalarla ilgili hangi riski teşkil ediyor? Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bilim insanlarımızla, belediye başkanlarımızla, valimizle hep birlikte oradaki sorunu giderme adına da çalışmalarımıza altlık teşkil edecek. Değerli basın mensupları, İstanbul'un hep söylüyoruz en büyük gerçeği, acilen cevap verilmesi gereken sorunu depremdir. İstanbul'umuzu deprem dönüşümünün her zaman en önemli odak noktası olmuştur. Kalbidir bu manada. Ve bu sorun, bu problem asla sümen altı edilemez. Asla ve asla ertelenemez. İstanbul'daki yapı stoğunun bir dakika, bir saniye bile kayba tahammülü yoktur. Ve devletimiz iki bin on iki yılından beri Bu manada tüm imkanlarını milleti için seferber etmiş, İstanbul'u depreme hazırlamak için yerinde hızlı gönüllü anlayışıyla vatandaşımızla el ele bu dönüşüm için çalışmaktadır. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki biz bu dönüşümü yapmazsak, binalarımızı sağlam hale getirmezsek İstanbul'un geleceği tehdit altındadır. Annelerimizin, yavrularımızın istikbali risk altındadır. Vakit daralmakta, İstanbul günden güne sıkışmaktadır. Bunu bilim insanlarımız söylüyor, hocalarımız söylüyor ve Allah korusun İstanbul depremi herhangi bir afet değil, Türkiye'nin bağımsızlığını dahi etkileyecek milli güvenlik meselesidir. Artık hep birlikte seferberlik vaktidir. on altı milyon İstanbullunun canının ve geleceğinin söz konusu olduğu bir yerde başka bir gündeme gerek yoktur ve asla olamaz. Çok net. Bugün hep birlikte Rabbimize şükürler ediyoruz ki böylesi bir depremde can kaybının olmadığı, yaralımızın olmadığı, binalarımızın yıkılmadığı bir depremi yaşadık. Bu hepimiz için bir uyarı. Ve bu uyarıyı dikkate almak mecburiyetindeyiz. Ama fakat, lakin demeden hep birlikte bir beraber olmak ve İstanbul'un geleceği adına milletimizle el ele İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar bu mücadeleyi yapmak durumundayız. Bunu söylemeye devam edeceğiz. Belediyelerimizden gelen tüm talepleri bakanlık olarak karşılamaya devam edeceğiz. iki bin on iki yılında başlatmış olduğumuz seferberliği yine hükümetimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimize vermiş olduğu sözler çerçevesinde tutmaya, bir taraftan sosyal konut yapmaya, bir taraftan kentsel dönüşüm projelerini milletimizle birlikte gerçekleşmeye, diğer taraftan belediyelerimizden gelen, vatandaşlarımızdan gelen talepleri gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Ben bir kez daha İstanbul'un dönüşüm seferberliğine destek verelim diyorum. İstanbul'un her yerini saracak olan deprem dönüşüm projelerimize hep birlikte ortak olalım diyorum. Ve hep birlikte çocuklarımızın, İstanbul'umuzun, ülkemizin geleceğini kurtaralım diyorum. Bir kez daha tüm İstanbul'umuza, tüm hemşehrilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Bu dört günlük süreçte de İfade ettiğimiz çalışmaları bitirip vatandaşlarımızı şeffaf bir şekilde burada AFAD koordinasyonunda bilgilendireceğimizi ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.